Sevgili izleyenler, Eskişehir Büyükşehir Belediyesi tarafından düzenlenen renkli bir çalıştaya gidiyoruz şimdi de. iki bin yirmi altı Eskişehir Yılı Çocuk Çalıştayı'ndan görüntüler var sırada.
Eskişehir Büyükşehir Belediyesi tarafından düzenlenen Şehrin Mimarı Çocuk iki bin yirmi altı Eskişehir Yılı Çocuk Çalıştayı, Haller Gençlik Merkezi'nde renkli ve ilham verici anlara sahne oldu. sekiz on iki yaş arasındaki çocukların katılımıyla gerçekleşen çalıştayda Eskişehir'in geleceği çocukların hayal gücü, fikirleri ve tasarımlarıyla yeniden ele alındı.
Bizi her zaman düşündüğü ve bize kıymet verdiği için Eskişehir Büyükşehir Belediyesi Başkanı Sayın Ayşe Ünlüce'ye
Çocukların kent yaşamına aktif katılımını desteklemeyi amaçlayan bu özel buluşmada minikler yaşadıkları kente dair ihtiyaçlarını dile getirdi, hayallerindeki Eskişehir'i anlattı ve şehrin mimarı olma deneyimini yaşadı.
Seyahat, dijital dünyada çocuk, sürdürülebilir kent çalışmaları ve Eskişehir Etkinlik Haritası adlı altı farklı masada çocuklar bugün şehre dair isteklerini, taleplerini ve hayallerini dile getirdiler.
Gün boyunca süren etkinliklerde ortaya çıkan yaratıcı fikirler, çocuk dostu kent anlayışının ne kadar güçlü bir zemine oturduğunu bir kez daha gösterdi.
Bu çalıştayda amacımız çocukların kente dair fikirlerini dile getirmelerini sağlamak ve karar alma katılımlarını sağlamaktı.
Altı farklı masada gerçekleştirilen atölyelerde çocuk dostu kent, güvenli ulaşım, sürdürülebilirlik ve dijital dünya gibi başlıklar ele alındı.
Bugün burada Eskişehir Büyükşehir Belediyesi'nin bizim duygu ve düşüncelerimize değer verdiğini bildiğimiz için bulunuyoruz. Bugün biz çocuklar Eskişehir'de neleri sevdiğimizi ve nelerin değişmesini istediğimizi paylaşacağız. Kendi projelerimizi üreteceğiz, kendi çözümlerimizi önereceğiz. Belki bir park daha güvenli olacak, belki bir oyun alanı daha eğlenceli. Belki de bugün kurduğumuz bir hayal yarın gerçeğe dönüşecek. Bizim söylediğimiz her söz Eskişehir'in geleceği için atılmış küçük ama çok değerli bir adım.
Biz bu şehirde yaşayan çocuklarız. Bizim fikirlerimize değer verilmesi bizi çok mutlu etti.
Bugün burada olduğum için çok mutluyum. Büyükşehir Belediye Başkanımız Ayşe Ünlüce'ye çok teşekkür ederim. Çocuk haklarını çok seviyorum.
iki bin yirmi altı Eskişehir yılında biz çocukların fikirlerinin değer verilmesi bizim çok hoşumuza gidiyor. Ayşe Ünlüce'ye çok teşekkürler.
Çalıştay'a Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanı Ayşe Ünlüce ile birlikte Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekilleri Utku Çakırözer ve Jale Nur Süllü de katılarak çocukların çalışmalarını yakından inceledi, görüşlerini dinledi ve sürece destek verdi. Başkan Ünlüce yaptığı konuşmada çocukları tebrik ederken şunları söyledi.
Geldiğim andan itibaren masaları gezerken sizin nasıl bir şehir hayal ettiğinizi, sıfırdan bir şehir kursanız bu şehri nasıl çizeceğinizi görmüş oldum ve bu bize çok ilham verdi. Burada altı masada biriken o güzel fikirler, elliye yakın çocuğumuz burada fikir üretti ve altı masada biriken fikirlerin biraz önce sunumlarını izledik. Hepsi birbirinden güzel sunumlardı. Sizleri kutluyorum ve arabasız bir günü sahiplendiğiniz için de size teşekkür ediyorum. Ne yapıyoruz? Pazar günleri arabayla çıkmıyoruz değil mi trafiğe? Büyüklerimize de söylüyoruz değil mi, annelerimize, babalarımıza? Pazar günü ne yapıyoruz? Ya bisiklete biniyoruz, ya toplu taşıma kullanıyoruz, ya da yaya olarak gidiyoruz. Şehrimizi, caddelerimizi, sokaklarımızı kimlere bırakıyoruz? Çocuklarımıza bırakıyoruz değil mi? Evet, çocuklar özgürce bisiklete binsinler, rahatça yürüsünler, çocuk oynasınlar diye.